Timur'un Sevgi Sözleri.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Seda Lüleci. Size Türkiye'nin Diyarbakır şehrinden sesleniyorum.
Radio Anatolia.
Timur'un Sevgi Sözleri'nin bu haftadaki bölümünü ben seslendireceğim. Timur Kocaoğlu'nun yırlarına geçmeden önce ozanlarımızdan Behçet Necatigil'in Kilim adlı yırını sunuyorum. Kilimde incir çekirdekleri, parlak, pahalı elmaslar yerine çekirdek, süs, avunma, hatta soluk, ucuz boncuklar olabilirdi. Cam boncuk, incir çekirdekleri, süs, avunma. Gezdir parmaklarını, pürtük. Çünkü üzüm çöpleri. Aptallığımızdan kalma üzüm çöpleri, armut sapları. Ama biz dokuduk bu kilimi. Bir dereceye kadar. Değil ele güne çıkacak, değil asılacak duvarlarda. Çiğnenir, çok çiğ çağ. Ayaklar altında yabansı. Sağlam olabilirdi, saplar aldattı bizi. Üzüm çöpleri, armut sapları, çekirdek, çok çiğ. Önceden düşünemedik, çok çiğ çağ. Renkler oldu bir kere, geçti renkler. Düşünmek gerekli başlarken. Sen buna renk mi diyorsun? Ben serin mavi ısmarlamıştım sana sıcak çaylar yanında. Çok çiğ çağ.
Çaldılar, çıplak, mavi ama bu kan oturmuş tırnaklardaki mavi. Geçti, geçti sökülmez. Dokundu, sırıtır boşluk. Ben sana. Sakladığım baharlar nerede bu kilim için? Nerede yıllarca önce ben sana? Ne yaptın baharları? Baharsız çok çiğ topraklarda. Çok çiğ çiçek, hiç yok. Hani bu kilimde, hani beyaz? Beyaz, beyaz. Beyazları ne yaptın? Çok çiğ bu kızgın yaz. Çiğ bu kara kış. Bari biraz kışlarda. Çıplak, çok çiğ. Çok çiğ bu çığlık, bu en bol renk, kara. Ben sana hiç kara koyma demiştim. Nereden düştü? Çok çiğ. Paslı borulardan katran, soba zifiri. Sonra eski patiska perdeler gibi solgun ve sıska parmaklarda kirli tütün sarısı. Çok çiğ kesik öksürük, çiğ çatlak çağıltı. En güzel renk mi? Çok az. Eğreti, kaçamak. Belki. Belki kimi gecelerde ekleme sevinçlerden gelme çağla yeşili. Yanlış. Eğrelti otlarının yitik yeşili yani. İki başlı kartalların ölü gözlerinde ki belki çok az. Sonra çok az pembe, işe giderken ayrılışlarda. Kimi günler bir süre, hani ayaküstü çekingen bir gülüş, çekingen çok çiğ çevre. Pörsük pembe, solgun güllerde belki biraz. Hey! Bu kilimdeki bu bir sürü merteğin işi ne? Çok çiğ. Kendi gözümüzde çöpler vardı. Karartmış önümüzü. Çöpler yeterdi kilimde. Bol, çok, çiğ, çağ.
Ama onlar mertek, doğru, çok çiğ. Gözlerinin dalışı bile çok çiğ. Çünkü hançer nakışlarda bu çılgın çağrı, bu çürük iplik, bu ensiz atkı bizim. Behçet Necatigil'in Kilim adlı yırını dinlediniz. Asıl adı Mehmet Behçet Gönül olan Behçet Necatigil, 16 Nisan 1916'da İstanbul'da doğmuş ve yine İstanbul'da 13 Aralık 1979'da 63 yaşında aramızdan ayrılmıştır. Behçet Necatigil öğretmenlik yapmış, çok sayıda eserler vermiş, çeviriler yapmıştır.
Radyo Anatolia.
Şimdi Timur Kocaoğlu'nun yırlarını sunuyorum. Derin bir uykudan uyanmak güzel. Hele uyanılan o gün güzelse. Uyanınca kimi gün ağarmamış olur. Acısı gün ağarmış, biz uyanmamışsak. Ayrıldığıma yakınmam, yanarım. Yalnızlık yalnız kaldı şimdi. Sevmek kendinden geçmek değildir. Sevmek katmaktır birine kendini. Biri büyüdükçe dökmeye başlar. Bir yola birlikte çıktıklarını. Sen bir yırsın, yoluna dizeler döşediğim. Yolcu, Cahit Sıtkı'ya gönderme. Daha yolun başındayım. Dayansa da yaş 70'e. Sende doğdum, sende buldum kendimi. Sende kalıp gitmek isterim Türkçem.
Ben küçükken sürekli büyüyordum. Şimdi küçülüyorum büyüdükçe. Ölümün adı var. Yaşamın tadı. Benden uyak mı bekleniyor günümüze? Yasak, aksak, sarsak, savsak, susak, tutsak. Yolcu nice yol alsa yolun başındadır. İster mi yolcu bitsin bu yol, bu yolculuk? Bizler o gidenlerin düşleriydik. Gelecekler bizim düşlerimizde. Dağ, taş, su görürüz düşlerimizde. Ya bizler düşleriysek dağ, taş, suyun?
Radio Anatolia.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, size Timur'un Sevgi Sözleri'nin bu haftadaki bölümünü sundum. Ben Seda Lüleci, size Türkiye'nin Diyarbakır şehrinden sevgilerimi gönderirim.
Timur'un Sevgi Sözleri.